Merhaba arkadaşlar. Gündemimiz gene tabii bu virüs. Toplumları, ülkeleri bu şekil virüslerle dizayn etmeye çalışan bir Batı dünyası var. Bunun arkasında ticari, siyasi, ekonomik, sosyal ve dini amaçlar yatıyor. Tabii bunların amacı şu, Batı dünyasının amacı şu, bu yaygaraları çıkaran Batı dünyası kendi kurulu düzenlerini bozmak istemez. Her şeyi kendi kafalarına, kendi ölçütlerine, kendi ekonomik, siyasi, dini düşüncelerine göre dizayn etmek isterler. Kur'an-ı Kerim öyle demiyor mu? Siz onların dinine girinceye kadar onlar sizlerden razı olmaz. Mümkün de değil. Tabii bunlar kendi istedikleri sistemi inşa etmek için ne yapacaklar? İnsanlarda panik oluşturacaklar. Ölüm korkusuna sevk edecekler. İnsanları bölecekler, evlerine sokacaklar. İş yerlerinin kapanmasını sağlayacaklar. Ekonomilerini çökertecekler. Bugün dünyada psikolojik ilaç dünya kadar satılıyor. Gencecik çocuklara bakıyorsun depresyonda. Gencecik insanlar bugün oyun denilen Atari'dir, şudur budur bir takım oyunların esiri altına almışlar, girmişler. Anneler, babalar kredi kartlarından para çekiyorlar. Geçen duydum. 400 lira çekmiş kılıç almak için oyunda. Ya telefonlardan faturalıysa büyük bir ödenek geliyor babalarına. Böyle bir acayip bir dünya. Şimdi tabii bu insanları paniğe sevk ederseniz ne olur? İnsanların ruh hali bedenlerine de tesir eder. İnsanların bedenleri çöker. Bedenleri çöktüğü zaman güçsüz kalırlar. Elbette ruhsal durum insanların bedenlerine tesir edecek bir durumda. Yakup Aleyhisselam'ı biliyorsunuz. Oğlu Yusuf'tan dolayı ağlamış ve gözleri kör olmuştur. Sonra oğlunun gömleğini getirdikleri zaman sürmüş ve açılmıştır. Demek ki üzüntü ve kahır insanın bedeni üzerinde büyük tesiri var. Kanserin en büyük sebeplerinden bir tanesi stres, biliyorsunuz. Sağlıksız beslenme. Şimdi tabii bu sistemi biz makarna kolonya yiyerek bozamayız. Yani makarnanın hiçbir karşılığı yok. Şu anda marketlerde herkes makarna peşinde. Gittim baktım, öyle bir bakayım dedim, makarna kalmamış. Yani sen de bir panik oluşturmuşlar. Yani öyle acayip bir şey. Yani makarnaya mı koşulur? Yani böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar marketlerde kuyruğa girmiş. Yani neyin kuyruğunu yaşıyorsun, neyini yaşıyorsun? Anlamadım ki. Yani böyle acayip bir şey. Şimdi bakın, 30 Nisan 2009 Dünya Sağlık Örgütü domuz gribi salgını başladı diye ilan ediyor.
Şimdi tabii 1 ile 6 arasında bir seviye var. Bu 6 olduğu zaman pandemi salgın olmuş oluyor. Ona göre tedbir, çağrı alıyorlar. Ona göre eylem yapıyorlar. Şimdi baştan bunlar 4 dediler derecesini, sonra 5'e çıkardılar. Ardı ardına raporlar yayınladılar. İşin çok tuhaf olan kısmı şu: Dünya Bankası bir genelge yayınlıyor. Diyor ki domuz gribinden 3 ila 4.4 trilyon zarar edilecek ve 142 milyon insan ölecek. Bakın, bu kötümser bir durum. İyimser olarak da diyor ki 70'ten milyondan az aşağı kişi ölmez. Yani en az 70, en çok 142 milyon kişi ölecek. Bakın sayı veriyor. Peki şimdi ben buradan soruyorum. Nereden biliyorsunuz bu sayıyı? Bu kadar insanın ölebileceğini bilgisi size nereden geldi? Şimdi 2006 kuş gribi Avustralya Düşünce Grubu rapor yayınlıyor. Diyor ki kuş gribinden dolayı ölecek insan sayısı 1,4 milyon. Bakın sayı veriyor. 1,4 milyon. Ve diyor ki 330 milyar dolar zarar göreceğiz. Dünyada 330 milyar dolar zarar olacak diyor. Bakın sayı veriyor. Domuz gribi aşısı Mart-Nisan ayında geldi. O zamanın Sağlık Bakanı diyor ki bakın lütfen dikkat edin, 5300 kişi ölecek. Bakın bu belgeler var, araştırın. Hedef yapıyor. Hedef atış yapıyor. 12'den. 5300 diyor. Yani 5200 değil. Nokta atışı yapıyor. 12 Ekim 2002'de açıklıyor bunu. Bakın tarihini de söylüyorum. Peki o zamanlar domuz gribi oldu. Ne oldu? Türkiye 3 tane aşı firmasıyla anlaştı. 8,4 milyon aşı geldi. Tarihini de hemen söylüyorum. 7 Şubat. 6 Şubat'ta gazeteler manşet attı. Grip salgını bitti diye. 4 milyon kullanıldı Türkiye'de. 3,5 milyonu civarında aşı elimizde kaldı. Geri vermeye çalıştık, almadılar. Peki 1976 yılında Amerika'da bir salgın hastalık başladı.
Dediler ki 40 milyon kişi ölecek. Bu kadar bekliyoruz. Ve milyonlarca aşı getirdiler. Aşı vurduktan sonra 25 kişi aşının etkisinden öldü. 530 kişi sinir felcinden öldü. Türkiye'de o yıl 43 milyon aşı alıyor. Ödediği para bakın 500 milyon TL. Bugünün 3 katı. Öyle düşünün. Şimdi 50 milyona 10 yıllık aşı üretirim diye bir bilim adamımız çıkıyor. Diyor ki 50 milyon TL'ye siz ne kadar verdiniz? 500 milyon. Ben diyor 50 milyona 10 yıllık stok yaparım. Bu kadar aşı üretirim. Ve konu kapanıyor. 13 Aralık günü bir profesör Çin'de makale yayınlıyor. Çin bunu alıyor. Science dergisine veriyor. Oradan büyüterek, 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 çoğaltarak dünya medyasına servis ediliyor. Bakın bu işler nasıl oluyor onu anlatıyorum. Dünya Sağlık Örgütü 8 kişiden oluşuyor. Bunların ilaç içlerinde adamlar var. Bu 8 tane adam, bir kısmı aşı üreten firmanın sahibi, bir kısmı dev ilaç firmalarının danışmanı, bir kısmı kendisi ilaç üretiyor. Yani bu adamlar bu işin içinde. Oturdukları yerden bir makale yazdırtıyorlar birine, bir vahşet, bir alarm, bir vaveyla, haydi millet aşı almaya. Aşılar kendilerini, bakın lütfen bunları araştırın. 40 yıldır diyor küresel salgın bekliyorum diyor. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün içinde bir adam. 40 yıldır diyor salgın bekliyorum diyor. Ve bu diyen adamın ismi Doktor Gribin diye birisi. Adamın serveti şu anda eski servetinden 8 kat daha fazla. Şirketlerinin değeri de 10 kat artmış durumda. 4 Şubat 2010'da domuz gribi sahte bir salgın mı araştırılsın diye belge veriliyor, belge sunuluyor bir bilim adamı tarafından ve yapılan araştırmada diyor ki aşıya gerek yok. Sonra Dünya Sağlık Örgütü bu adamın açıklamasından sonra yüzsüzce şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki domuz gribini biz çok abartmışık.
Aslında diyor hiç abartılacak bir şey yok. Bu kadar da şeye de gerek yok. Bakın domuz gribinden Türkiye'de bir tane ölen yoktur. Araştırın. Domuz gribi olduğu zaman eczanelerde satılan o el solüsyonlarının fiyatlarına bakın. Ne kadar tüketildiğine bakın. Bir tane ölen yok. Bakın lütfen dikkat edin. Profesör Kil diyor ki Avrupa Konseyi'nde SARS vakası bizi diyor yanılttı. Halkta panik yaptık diyor, korku yaptık. Ülkelere diyor çok yük getirdik diyor. Bugün bakın hipertansiyon diyor, obezite, sigara, kötü meyve ve sebze kullanımı bu diyor domuz ve SARS gribinden daha öldürücüdür. Bakın kendileri söylüyor. Neden? Çünkü Batı'nın en büyük özelliği yüzsüz olması. Biri dedi ya ona, siz bu şeyin bu hastalığın hiçbir sorunu yok. Avrupa'da birkaç bilim adamı makale yazdı. Dedi bu böyle bir şey olmaz. Siz yanılmışsınız. Bu aşıya da gerek yok. Buna da gerek yok. Yani bugün nezle gribi ondan daha fazla öldürücü. Bunun üzerine baktılar işin çıkamıyorlar. Baştan bir yaygara yaptılar. Yok şu kadar insan ölecek, yok bu kadar ölecek. Ya İller Bankası'nın görevi mi? Dünya Bankası'nın görevi mi? 142 milyon kişi ölecek diyor. Senin görevin mi bu? Yani sen bir sağlık kuruluşu musun? Diyor ki 70 milyon insan ölecek diyor. Benim önümde var, raporu var. Dünya Bankası'nın. Ama işte böyle işliyor. Çarklar böyle işliyor. Şu anda da böyle işliyor. Bakın şu anda yeni bir düzen test ediliyor. İnsanların zaafları ölçülüyor. Devletlerin hükmetme, yönetme becerileri ölçülüyor şu anda. Elhamdülillah Türkiye bir numara. Sağlık Bakanımız, devlet büyüklerimiz anladılar. Yani bakın mesela İtalya, Fransa onların gözünde sınıfta kaldı. Ama baktılar ki Türkiye'nin gücü bir iki günde hemen işi toparladı. Hemen gerekli önlemleri aldı. He tamam evet bu 15 Temmuz'da güçlü olan Türkiye hala gücünü koruyor. Düşüncesine saplandılar. Allah onların kalplerine korku verecek inşallah. Bu milleti bölemeyecekler. Bu milletin evlatlarına gereksiz olan o yiyecekleri yediremeyecekler. Ellerinizi yıkayın. Yok kolonya kullanın.
Madem öyle bir akşamda ilaç yapın. 24 saatlik bir çözüm bu. Yok mu senin bilim insanın? Bir sürü laboratuvarın var. Bu virüs belli değil mi? Bak SARS virüsüne DNA'sına %80 benziyor. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Aşıyla olmaz ki bu. Aşı uzun süreli bir şey. Üret bir akşamda ilaç, hap. Madem öyle var böyle bir şey, içsin millet. Yok mu senin bu kadar teknolojin mi yok? Sen uzaydan her yeri görüyorsun. Ama bazılarının işine gelmez. Mümkün değil, yapmazlar. Bakın oyalayacaklar, oyalayacaklar, oyalayacaklar. Bu domuz gribi, SARS virüsü yok bilmem neyle yaptıkları gibi daha önceden bunu arttılar. Sonra ne dediler? Ya bu öldürücü değilmiş. Biz bu aşıları boşuna üretmişik. Dünya kadar sattın. Bu aşıların sahipleri Dünya Sağlık Örgütü'yle bağlantılı. Oradaki adamların servetine servet katıyorsun. Aynı şeyi bakın o gün dediler, bugün de diyecekler. Allah'ın izniyle 2-3 hafta sonra bakın takip edin. Bunların ne kadar gereksiz olduğunu göreceksiniz. Şimdi ne yapacağız? Buradan geldiler. Şimdi mesela bizde eczacılık fakülteleri var. Eczacılık fakülteleri ilaç satmayı mı öğretecek? Mesela Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Bakın işaret ediyorum lütfen. Diyor ki bana en çok sevdirilen şey namaz, güzel kokudur. Değil mi? Bakın güzel kokudur diyor. Peygamber Efendimizin kullandığı bitkisel yağlar var. Bugün ne diyor uzmanlar? Doğal bitkisel yağ bakteri ve virüs öldürücüdür. Neden eczanelerde, eczacılık fakültelerinde bunun dersini öğretmiyorsunuz? Eczacılık fakültelerinde sadece ilaç satmayı öğretiyorsunuz. Bu bilimi öğretin. Güzel kokunun insan ruhuna, insan bedenine faydası var. Renklerle tedavi var. Bakın kırmızı giydim. Siz beni ne kadar net görüyorsunuz. Ne kadar hoş gözüküyor. Renklerin insan ruhuna tesir eden özelliği var. Küçük çocuklar pembe eşyalar, elbiseler giyiyor. Neden? Bunlar durup dururken birbirleriyle görme değil ki, o çocuk anlamaz. Şimdi bizim zihni devrimlere ihtiyacımız var. Bakın zihni devrimlere. 1910 yılında Japonya'da binlerce insan öldü. Nedeni ne? Gittiler açtılar, dediler ki ya burada taharet yok. Bir sürü adam oraya gidiyordu. Onların yemeklerini yiyordu. Oradan fotoğraf çektiriyordunuz. Onlar medeniydi. Ne oldu? Şimdi taharet yok. Demek ki taharet yoksa sen de buradan kalkıp bir Türk olarak oraya gittin Japonya'ya. Japon getirdi sana taharetsiz ellerine bir yemek verdi. Yemeğini yedin. Övündün ya. Bu zamana kadar onların taharet yaptığını sen bilmiyordun da bu adamlar bir sürü adam öldükten sonra yayınladığın raporda Bu Japonların ölüm nedeni taharet yapmamalarıdır. Böyle bir şey olabilir mi? Dalga mı geçiyorsunuz? Alay mı ediyorsunuz insanlarla? Bizi aptal yerine koyuyorlar. Bak şu anda da koyuyorlar. Şu anda da koyuyorlar. Dünyada aşıyı 1500 yıllarda üreten Osmanlı'dır. Bakın. Nasıl oldu? Şöyle oldu. Süt sağan kadınlar çiçek hastalığına yakalanmadı. Bu araştırıldı. Baktılar ki bu memeden alınan, memeden geçen bir madde o kadınların çiçek hastalığı olmasını engelliyor. Ve bundan sonra geliştirdiler. O zamanlar Batı bunlara şeytan icadı diyordu. Beni dinleyen gençler lütfen aslınıza dönün. Bırakın şu oyunları, kitap okuyun. Her akşam 20-30 sayfa kitap okuyun. Annenizin babanızın tecrübelerinden istifade edin. Saçma sapan işlerle hayat geçmez. Özümüze döneceğiz. Biz Türk milletiyiz. Biz asil bir milletiyiz. Bak elhamdülillah başımızda çok merhametli bir cumhurbaşkanı. Onun etrafında çok güzel insanlar var. Ben ülkenin her yerine gidiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın yani adını duyduğum zaman huzurlu oluyorum, rahat oluyorum, emniyetli oluyorum. Yani arasam sanki buyur Nail diyecek gibi bir duyguya kapılıyorum. Bu kadar samimi bir insan. Onun için biz vicdanlı bir milletiz. Bizde vicdan önceliklidir. Bizde siyaset de vicdanlıdır. Biz oyun bozan olmayacağız. Asla oyun bozan olmayacağız. Oyunun içinde debelenen de olmayacağız. Senaryo sahibi biz olacağız. Biz yöneteceğiz. Biz insanları adalet ve sağlık içerisinde, Müslüman olsun olmasın, ırkı ne olursa olsun adalet içerisinde bizler sahip çıkacağız, bizler yöneteceğiz. Lütfen unutmayın, Peygamber Efendimizin en çok sevdiğim gözümün nuru namaz ve en çok sevdiği şeylerden bir tanesi de güzel kokudur. Peygamber Efendimizin kullandığı yağlardır. Lütfen sorun, doğal yağlar bakteri ve virüs öldürücü özelliğe sahiptir. Şimdi notlarıma bakıyorum. Şimdi Dünya Tarım, mesela Dünya Bankası 1,5 milyon insan öleceğini bilmesi görevi mi dedim. Dünya Tarım, Sağlık, IMF, Banka, her kim varsa hepsi aynı merkeze bağlı. Bu Dünya Bankası da aynı merkeze bağlı. Yani bunlar şeytani kuruluşlar. Bunların işi gücü emekleri sarf etme, emekleri yok etmek. İnsanların alın terilerini yok etmek. Bir kaos ortamı ulaştırıyorlar. Arkasından bir ilaç, bir aşı. Tıpta bir terim vardır. Hekimlerimiz, hepsinin ellerinden öpüyorum. İlaç deterjana benzer. Kiri çıkarır fakat elbiseyi eskitir.
Şimdi bunların hepsi aynı merkeze bağlı. Bu kuruluşlar ne yapıyor? İşte insanlar böyle yiyeceklere saldırıyor. Yani makarnaları alıyor. Marketlerde herkes birbirini ezmeye çalışıyor. Un alıyor bilmem ne. Ya bu insanlığa sığan bir şey değil. İnsanlık dışı bir davranış bu. Yani 3 ay önce bu virüs ortaya çıktı. Peki niye ilaç üretilmedi? 3 ay oldu. 3 ay. Yani kim üretsin diye bekliyoruz. Bak İsviçre ürettim diyor. Yalan, daha önceden hazırlanmış. Her şey hazırlanmış. Emin olun çıkacak bunlar. Onun için uyanık olacağız. İnşallah bu oyunlara gelmeyeceğiz. Bunların hepsi oyun. Bunların hepsi oyun. Rasim Küçük Usta ismini anmadan geçmeyeceğim. Rasim Küçük Usta diyor ki aşıya gerek yok o günlerde, bakın. İddia edildiği gibi öldürücü değil diyor. Bu domuz gribi. Aşıya diyor gerek yok. Tüm dünyada ölen kişi 4500. Bakın bunlar da çoğu yaşlı insanlar, vücut dirençleri zayıf insanlar. Normal gripten bakın not almışım 250-500 bin kişi ölüyor. Türkiye'de her yıl ortalama 7000 kişi normal gripten ölüyor. Bakın hiç ses yok. Hiç panik yok. Çünkü neden? Yani onun için kalkıyorlar. Domuz gribinden 5300 kişi ölecek. 147 milyon kişi ölecek. Ya onları nasıl tasarlıyorsun? Çünkü büyük bir sayı veriyor. Böyle büyük bir kitlesel korku yaratmak için yapıyor. Allah milletimize zeval vermesin. Biz elbette tedbirimizi alacağız. Devletimizin bize söylemiş olduğu şeyleri başımızın üstüne koyacağız. Fakat bu oynanan oyunları da unutmayacağız. Sağlık ve Gıda Hareketi Genel Başkanı sevgili büyüğüm, benim gözümde çok büyük bir insan, makbul bir insan Kemal Özer Başkanıma şükranlarımı sunuyorum. Ellerinden hürmetle ve saygıyla öpüyorum. Allah'a emanet olun.